Ah be Zehra. Ah. O kadar yoruldum ki şu hayattan. Bilemezsin. Ömrüm boyunca hep kaçtım. Polisten, kendimden, geçmişimden. Ta ki seni ve kardeşimi bulana dek. Eğer sizi bulmasaydım ne kadar dayanırdım bu hayata bilmiyorum inan. Uyu güzelim. Uyu. Belki güneş yarın ikimiz için doğar. Hı? Belki o güzel kalbin benim için atar. Belki.
Ziya! Camiye mi gidiyorsun?
Ee, evet. Benimle konuşmak istediğin bir şey vardı. Konuşalım mı?
Bilmiyorum. Ee, bunu seninle konuşmam çok kolay değil benim için.
Neden?
Çünkü... Çünkü bunu sana söylersem bir karar vermem gerekir.
Evet. Başım belada. Sana ihtiyacım var. Lütfen bu sefer oyun değil. Hayatım tehlikede. Ne olur bana yardım et. İki saat sonra sahilde olacağım. Seni bekliyorum. <clears throat> ee, reklam mesajı.
Kimmiş?
Zehra benim acil çıkmam lazım. Sonra konuşsak o zaman.
Ama konuşacaktık.
Ee, sonra konuşuruz. Olmaz mı? İyi günler.
Olmaz, hayır şimdi konuşacağız. Kara Faruk. Ben daha fazla dayanamayacağım. Artık ne olacaksa olsun ya.